Merhaba Balık Burcu. Umarım hepiniz iyisiniz. Şimdi ikinci hafta, Mart ayının ikinci haftasında bakalım Balık Burcu'nu neler bekliyor? Birlikte bakalım. Kısa mesajlar alacağız. Bakalım hangi mevzular, konular sizleri ilgilendiriyor. Çok uzun tutmayacağım bu videoları. Evet. Şöyle, evet. Güzel görüktü burası. Balık burcu arkadaşlarımıza ne diyor? Evet. Balık burcu arkadaşlarımızın arkasından çeviren işler mi var? Düşmanlıklar var. Düşmanlıklar, size düşmanlık besleyen durumlar mı var olduğunu soracağım ama iki, üç, dört, beş. Bir tane daha alayım. Evet. Yükleri, bazı yükleriniz olduğunu, sorumluluklarınız olduğunu, kayıplarınız belki oldu. Hayatla ilgili kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Herhangi bir kayıp, kayıptan bahsediyor burası. Evet, düşmanlıklar. Evet, burası iki tane geldi. Neyse alayım, belki bir şey söylemek ister. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, komşu olasılıklar diyor. Ee, sorumluluk almak. Evet, fareler. Yılan. Ah ah ah. Balık burcu arkadaşlarımız ne oldu size böyle? Ay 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 ay. Burada sizi zehirleyen, burası zaten hemen söyledi bakın. Düşmanlıklar. Yani düşmanlıkları artık bazı kayıplar yaşatmış olabilir. Bunlar sizi zehirlemiş olabilir, çalmış çırpmış olabilir. Hayatınızdan neler aldı götürdü bunlar. Bunlara karşı e, biraz da mesafe koymanız gerektiğini. Bakın burası da diyor yani siz çok yoruldunuz, yani sizi yordular. Önünüzü göremez hale getirdiler. Toksik enerjiler. Bakın ah, yani kılıç üçlüsü. Aha burada zehirli yılan. Aha da burada fareler. Ne diyeyim ben size? Yani ne diyeyim? Ah, burada da kılıç onlusu. Pes yani. Pes. Pes. <laughs> Pes. Hiç demeyecektim. Pes diyorum şimdi. Ne bu böyle? Evet.
Burada bir ihanet var, bir bir e, sıkıntı var, bir üzüntü var, bir hayal kırıklığı var. Yani var da var, var da var. Ama e, bakın burası diyor ki hayatın eli, e, hayatın sorumluluğunu eline al. Bunlardan kurtul. Bilhassa bu e, toksik enerjilerden, toksik enerji derken illa da büyü falan kastetmiyorum. Ama sizi zehirleyen bu durumdan, size gerçekten iyi gelmeyen o durumdan e, çıkmanız gerektiğini. Bakın ne diyor? Ich habe die Kraft, Nein zu sagen. Yani sizin gücünüz var. Artık hayır deme gücü, şey, gücüne sahipsiniz. Hayır. Hayır diyeceksiniz. Bunlara hayır diyeceksiniz. Pes diyorum yani. Burası çok şey sert çıktı. Sert bir açılım. Yani bazı gerçeklerle yüzleşmiş olabilirsiniz. Aileden insanlar olabilir. Burada çoğunlukla bir e, eril çıktı. Ama tabii ki bizim dişillerde olabilir. Balık burcu arkadaşlarımızın hayatında böyle toksik enerjilerden e, kurtulmanız gerektiğini söylüyor. Açık ve net. Bakın burada kılıç onlusu, kılıç üçlüsü, bunlar ne denir? Sizi üzmüşler. İhanet var burada. Canınızı yakmışlar. Hayal kırıklığı yapmışlar. Hepsi var burada. Hepsi var. Niye? Bakın sırtından bıçaklanmış. Burada da zaten kılıç onlusu. Hepsi baya bir e, söylüyor. Ama bunlar ne olacak? E, hiç diyor üzülme. Bakın bura e, aile ailenin altına geldi. Bakın şuraya da göstereyim. Aile aile. Aileden darbe yiyenler var. Komşu olasılıklar demesi etrafınızda, komşunuzda, etraf, ev, ne bileyim komşu, aile, buralardan büyük darbeler alan kişilerin var olduğunu söylüyor. Hayatının sorumluluğunu al eline diyor. Artık öne bak. Sen dürüstsün. Sen dürüstçe önüne de devam et. Önüne devam et. Burada aşk bir meselesi almadım. Çok büyük düşmanlıklarla karşılaşan, hem zamanınızdan hem canınızdan eden kişilerden yorulmuşsunuz. Bakın yorulmuşsunuz. Burası bir tükenmişlik var, tükenmişlik. Pes yani pes. Gerçekten pes. Bakın burasına ne diyor? Hayatın sorumluluğunu al. İzle. İzle bunların, e, bakın bunların diyor nasıl olacak göreceksiniz. Yani bumerang demek bunlar ettiğini bulacak. Ettiğini bulacak. Hiç merak etme diyor. Sen de bunun farkına varacaksın. Şimdi burada ya eril ya dişil. Her kim bakıyorsa. Ee, ya da şöyle de olabilir. Şimdi iki senaryodan geçeceğim burayı.
Sevdiğiniz kişi olabilir, beni izleyen taraf. Sevdiğiniz bir kişi varsa onun ailesi tarafından ya da onun etrafından dostluk, arkadaş çevresi de olabilir, ailesi olabilir. Bunların ona ya da size ikinizin bir olmamanız için, bir araya gelmemeniz için düşmanlıklar yaptıklarını öğrenebilirsiniz. Ama şurası bana çok güzel e, ifade verdi. Dedi ki bütün düşmanlıkları, yani beni izleyen, eğer aklınızdaki kişi varsa, sevdiğiniz insan varsa, onun ailesi de böyle bir e, şey size sıkıntı yaratıyorsa, yani sizin bir araya gelmemeniz için uğraşıyorlarsa ama başaramayacak diyor. Neden? Çünkü burada büyük e, karma yaratılmış. Karma geri dönecek onlara. Bak, bumerang ve karma. Karma onlara geri dönecek. Ve siz burada, bu insan size geliyor. Burada bir e, geçmişten olan bir kişi aklınızda olabilir. Bu insanı bekliyor olabilirsiniz. Ama burada diyor gerçekten pes dedirtecek kadar bir açılım çıktı karşıma. Ama diyor sen bunlara karşı hayır diyebilirsin. Kayıp, kaybettiklerine ya da kaybedecekler, kaybedeceklerine üzülme diyor. Üzülme. Evet. Bakın burası da Tod, Distanz, Verlust. Yani bir bitiş yaşatmışlar bunlar size. Bir bitiş yaşatmışlar. Sırtınızdan bıçağı yemişsiniz yani. Bıçağı ve kılıçları. Canınızı, kalbinizi yaralamışlar, hayal kırıklığına uğratmışlar. Yani pes yani. Burada bazı ama gerçekler ortaya çıkacak ve siz bu adaletin size nasıl döndüğünü göreceksiniz. Adalet yerini bulacak yani. Size gösterilecek. Size gösterilecek ve bu insan eğer bu insanı engellemişlerse, düşmanlıklar yapıldıysa her ikinize de bu insan size adım atacak ve sen de diyor göreceksin bu size yapılan düşmanlıkların, düşmanlıkların sonucunu. Çünkü zafer sizin. Evet arkadaşlar, yani pes diyorum. Gerçekten pes. Ama e, bu zorlu süreçte geçecek. Bu zorlu süreçte geçecek. Şu an bir dinlenmeye ihtiyacın var diyor. Hayır de, hayır de. Yani bu kötülüklere artık bir dur demenin zamanı geldi diyor.
Yani bu ikisi resmen e, kötü enerji, toksik enerji. Bu kişi olabilir, kişiler olabilir. Ama bunun altında, bakın bunun altında iki defa aile kartı geldi. Aileler, aileler bunu yapıyor. Bakın, aileler, aileler yapıyor. Aile derken hepsini kat içine. Artık kim karışıyorsa. Nereden bileyim? Ama pes dedirtti, dedirtti bana bu açılım. Ama siz hiç merak etmeyin. Ee, karma bunlara geri dönüyor ve siz de diyor göreceksiniz onların size kapı açılacak. Size güzel bir kapı açılacak. Ve siz ilerleyeceksiniz. Çünkü bakın ileriye gidiyorsunuz. İleriye gidiyorsunuz. Hayatınızla ilerleyeceksiniz. Sonuç e, zafer sizin çünkü. Zafer sizin ama bunların da e, yaptıklarını göreceksiniz. Neyse sevgili arkadaşlarım, böyle çıktı. Balık burcu arkadaşlarına pes dedirtti bana yani bu açılım. Kısa ve net oldu ama bu insan her ne kadar da bunu zehirleseler de bu insan size geliyor. Yani gelecek mi abla? Evet, bu insan geliyor. Ama bütün düşmanlıkları da arkada bırakıp geliyor. Resmen aha gözünüzün önünde çektim kartlara. Evet Balık burcu, her şey gönlünce olsun. İlahi adalet, adalet senden tarafı olacak. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.